Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Hangisini söyleyeyim baba? Kılıçdaroğlu ya.
Neden abi?
Hastane yaptı, yolları yaptı, Marmara'yı yaptı. Bundan iyi hizmet mi olur?
O zaman Recep Tayyip Erdoğan.
Ne? Allah Allah.
Kılıçdaroğlu
Kılıçdaroğlu yaptı ya.
Kılıçdaroğlu
Yanlışın olmasın kardeş ya. Yollarını kim açtı? Kılıçdaroğlu açtı. Tünelleri kim açtı? Kılıçdaroğlu açtı. Tayyip Erdoğan mı açtı?
O yüzden Kılıçdaroğlu'nu mu destekliyor?
Tabii tabii tabii. Heykelden başka bir şey yapmaz kardeş. Sen buraların bok götürdüğünü biliyor musun? Şu cuma pazarına girilmezdi. Suyun var mıydı evinde? Evleri su basıyordu adam. Acık açtığı zaman musluğu. Kendine iyi bak kardeş.
Recep Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Herhalde herhalde yani.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan?
Neyi söyleyeyim mesela? Hani bunu söylerken iki siyasi partiden bahsediyorsunuz. Birisi Altılı Masa, birisi Cumhur İttifakı. Şimdi herkesin düşündüğü, ülkenin bir krizde olduğu, dünyada olan tabii, ülkemizde de bu söz konusu. Ama bugünlerde basında Amerikan Senatosu'nda bir Türk düşmanı aynı İsveç'te Recep Tayyip Erdoğan'ı astılar değil mi? Aynısı Amerika Senatosu'nda nereye gömeceğiz? Yeni düştü haber. Hatta Türkçe bir tweet attı. Neyi görmemiz lazım burada biliyor musunuz? Aslında Türkiye'nin çok büyük bir ülke olduğunu ve bu ülkenin her atılım yapma durumu söz konusu olduğunda ülkemizi maalesef ki bir yerlerden vuraraktan ekonomisini zayıflatmak istiyor. Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Tabii ki.